Merhaba.
Merhaba.
Hamilelik 5 aya düşüyormuş. Ne düşünüyorsunuz?
Saçmalamayın. Böyle bir şey mi olur ama? <laughs> Yani her senede iki tane doğururum galiba.
Hamilelik 5 aya düşerse iyi olur. İnsanlar bari böylece çok çabuk doğurup kurtulurlar.
Efendim hamilelik 9 aydan 5 aya düşecekmiş. Ne düşünüyorsunuz?
Olur mu öyle bir şey? Her şey Allah'ın emri. Hayır, 5 aya düşmez. Vallahi o zaman bir mucize. Türkiye'de net çıktı düştü. Yükselir de düşmez. Evet.
Vallahi çok güzel olur, çok iyi olur benim için. Neden? Erken doğum daha iyi. 9 ay karnımızda taşımak zorunda kalmayız.
Efendim hamilelik 5 aya düşecekmiş. Ne düşünüyorsunuz?
Canım bizim doğurduğumuz zaman da 5 aya düşmedi. Şimdi mi düşüyor? Bu şans ne ya Rabbim? 3 tane. Elini öper.
Ne söylemek ister?
Valla ne söylemek isterim? Şimdi çocuk büyütmek çok zor. Herkes çok çocuk yapmasın. Allah yardımcıları olsun. Başka bir şey demiyorum ben.
Efendim hamilelik 5 aya düşecekmiş. Ne düşünüyorsunuz?
Valla o devletin bileceği bir iş. Şu an her şey devletin elinde yani. Hamilelik de onların elinde, çocuk yapmak da onların elinde. Her şey onların elinde ya. Bir şey çıktı mı düşmez abi. 15 aya çıkarsa daha iyi olur bence. Daha iyi çünkü masraf az <laughs> abi. Orada kaldığı müddetçe bizim için biraz masraf.
Duymadım böyle bir şey. Olursa iyi olur tabii. Daha çok çoğalırız, insan nüfusu artar. Robotlar karşısında biraz daha güçleniriz.
Hamilelik 5 aya düşecekmiş. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi efendim yani bilmiyorum nasıl olacak, nasıl edecek. O yüzden kusura bakmayın. <laughs>
Efendim hamilelik 5 aya düşecekmiş. Ne düşünüyorsun?
Mükemmel. Zaten Türkiye'nin nüfusu Suriyeliler için birebirdir. Bir de çocuk başına para alıyorlar. Tam bizlik.
Hamile olan burası orası.
Daha çok yeni.
Efendim hamilelik 5 aya düşecekmiş. Ne düşünüyorsunuz?
Bu zor ekonomik koşullarda iyi olur aslında. Daha az masraflı olur. Yani 9 ay, 4, arada 4 ay olacak. 4 aydaki bir kadının, hamile kadın masraflarını düşünün. Bir de işten ayrılıyor. Oradan da kaybediyor. O yüzden bence iyi bir uygun. Ne zaman gelecek öyle bir şey olacak mı? <laughs>
Abi hamilelik 5 aya düşüyormuş. Ne düşünüyorsun?
Vallahi bilmiyorum ne düşüneceğim. 3 ay mı? 2 ay mı?
Bence düşmez 9 ay. 8,5-9 ay arası.
Bir tane fotoğraf çekilebilir miyiz?
Ya benim için bir değişiklik olmaz da Suriyeliler için güzel bir haber yani onların işine yarar bence. Yani 10 kişiylediler şu an bir 30-40'a çıkarlar herhalde.
Vallahi 5 aya da düşmez ya 5 aya bence yani. Yani 5 aya düşeceğini zannetmiyorum yani. Yani bir insanın metabolizması var yani vücut şey 9 aysa 9 ay, 7 aysa 7 ay, 5 ay duymadım yani. 6 aylık da duymadım.
Yani 9 aydır 7 aydır. Bak.
Eksik olur. Bence kimse kımıldatmasın. 9 ay yerinde ve zamanında. Valla dolar hamileliğe zor yetişir üstadım. <laughs> Yani dolara yetişmek, jet hızı jetgiller vardı ya böyle çizgi filmde, onlar bile yetişemez. O konuda kusura bakmayın.
Hamilelik 5 aya düşecek. Vallahi hiçbir bilgim yok abi. Ya vallahi bilmiyorum abi.
Hamilelik 5 aya düşecekmiş. Ne düşünüyorsunuz?
Çok saçma. Mantıklı gelmiyor bana. Olmaz. Yani olmaz, bilmiyorum. Tutmaz. Yani tabiatın akışına aykırı. Kesinlikle. <laughs> Hadi bay bay yap amca. Bay bay yap.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.